Hemen bunu devreye temas ettiriyorum. Boştayken 600 miliamperlik bir yük çekiyor. İndüksiyon ısıtma ocakları veya indiksyon ısıtma cihazlarını merak eden birçok arkadaşımız vardır. Bu cihazlar nasıl yapılır ve çalışma mantığı nedir veya burada kullanılan malzemeler ne amaçla kullanılır gibi sorular ister istemez yeni yapan arkadaşlarımızın aklına takılabiliyor. Bu soruları cevaplayabilmek adına burada bir indiksiyon ocağı yapacağız. Olur da hani mesela bu 10K'lık direnci niye yerleştireceğiz? Bu mosfet nedir? Niye yerleştireceğiz? Bu diyot niye yerleştireceğiz? Vesaire gibi konulara değinerek güzel bir indiksiyon ocağı yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen hem cihazımızın yapılışına başlayalım hem de nasıl çalışır ondan bahsedelim. İndüksiyon ısıtma cihazları fabrikada, potada demir eritmek amaçlı veya demirleri ısıtmak amaçlı kullanılan cihazlardır. Bu cihazların çalışma mantığı şöyledir. Bir manyetik alan yaratılır ve bu manyetik alanla elektronlar, yani demirlerin içindeki elektronlar harekete geçirilir. Bu elektronların harekete geçilişi ile birlikte demirler hızlıca ısınmaya başlar. Peki burada kullanacağımız MOSFET'i niye kullanıyoruz? Hemen onu söyleyeyim. MOSFET aslında bir anahtarlama elemanıdır. Burada kullanacağımız MOSFET'in iç direnci olabildiğince düşük olmalı ve üzerinden yüksek akım çekilebilen MOSFET'ler olmalı. Benim elimde RFP50N06 olduğu için ben bunu kullanıyorum. Ama eğer alabiliyorsanız daha güçlü ve iç direnci olabildiğince düşük MOSFET'ler almayı tavsiye ederim. Çünkü bunlar indiksiyon ısıtma cihazları ve bu benzeri cihazlarda daha iyi iş gördüğünü söyleyebilirim. MOSFET'i yerleştirirken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Vidanın etrafında beyaz bir plastik olacak ve altına termal ped koymayı da unutmayın. Bu ne işe yarar diye soranlar olursa termal ped hem ısının daha iyi iletebilmesini hem de MOSFET'imizin bildiğiniz üzere orta bacağı ve soğutucu kısmı bir hattır. Bunun birbirine temas etmemesi için termal ped kullanıyoruz ve aynı zamanda vidada da izole olması lazım. Aksi takdirde çıkışları orta pinden alacağımız için burada kısa devre olacaktır ve MOSFET'leriniz yanacaktır, devreniz çalışmayacaktır. Buna mutlaka dikkat ederek devrenizi yapabilirsiniz. Evet, MOSFET'lerimizi yerleştirdik. Şimdi 10K'lık dirençle bağlantısına devam ediyorum. Bu 10K'lık direncin konulma sebebi MOSFET'lerimiz datasheet'ine baktığımızda gate pinle maksimum 12 volta kadar yollayabiliyoruz. Bu Nedenden dolayı biz burada direnç kullanacağız. Eğer 12 voltun üstünde kullanırsak MOSFET'lerimizin güvenlik amaçlı bir direnç yerleştiriyoruz. Eğer varsa elinizde, benim elimde olmadığı için kullanmıyorum. 12 voltluk zener diyotla dirençleri bağlayabilirsiniz. Yani hem direnç hem de 12 voltluk zener diyot yerleştirebilirsiniz. Bu güvenlik önlemini daha iyi yapacaktır. Devreniz daha stabil, daha güzel ve daha uzun ömürlü çalışacaktır. Elbette ki dirençten de uzun ömürlü olur. Fakat yüksek akımlarda veya yüksek voltajlarda dirençle birlikte zener diyot koysanız daha iyi ve daha güzel, sağlam olacaktır. Buradaki direncin konulma sebebinden bahsettik. 12 volt üzeri kullanırsak MOSFET'imizi korumak amaçlı ve bunun bir görevi daha var. Bu görev ise MOSFET'lerimizin transistör gibi davranmasını sağlamak. Nasıl yani transistör gibi nasıl, hemen ondan bahsedeyim. MOSFET'lerimiz bildiğiniz üzere anahtarlama elemanıdır demiştim. Bu anahtarlamayı yaparken MOSFET'in gate pinine bir enerji gittiğinde MOSFET kendisini açıyor. Yani iletime geçiyor. Bu iletime geçtiğinde gate pinine herhangi bir voltaj gelmediği takdirde, yani gate pinine eksi voltajı topraklama gelmediği takdirde sürekli tetik halinde olmuş oluyor. Bu tetiklemeyi kesmek için eksiden gate'e bir de direnç bağlıyoruz. Yani artı hattı kesildiğinde, mesela burada gate pinine artı kutbu geliyor ya tetiklemeyi yapabilmek için. Bu artı kutbu kesildiğinde direnç üzerinden düşük bir akımda bir eksi hattı gidecek. Bu da MOSFET'in kapanmasını sağlayacak. Buradaki direncin kullanılma amacı hem güvenlik amaçlı hem de MOSFET'imizin bir transistör gibi davranmasını sağlamak. Burada videoyu anlatarak yaptığım için biraz uzun olabilir ama eminim yeni başlayanlar için ve bu devreleri çok merak edenler için çok güzel olacağını düşünüyorum. Eğer videolarımın bu tarz olmasını istiyorsanız mutlaka yorumlardan bildirin. Çünkü normalde devreyi yapar, devrede kullandığım parçaların kısmen önemli olan parçaları anlatırım. Her birisini tek tek anlatmam. Bu şekilde devam etmemi isteyenler mutlaka yorumlarda bildirsinler. Ona göre videoyu çekeriz. Evet, dirençlerimizi yerleştirdikten sonra hemen şöyle bir göstereyim. Bakın dirençlerimizi şu şekilde yerleştiriyoruz. 10K'lık direnç yerleştirdik. 2 milimlik bakır kablo alıyorum. Bunları drain pinle, yani orta pinle bağlıyorum. Bunlar bizim çıkış olacak. Yani indüksiyon bobinimizin bağlı olduğu çıkış olacak.
Hemen bunun bağlantısını yaparaktan devrimi yapmaya devam ediyorum. Devrede kullanılan güce göre MOSFET'lerinizin sayısını arttırabilirsiniz. Yani paralel bağlantı yapabilirsiniz. Bu devrenizin daha güçlü ve daha yüksek akımlara dayanabilmesini sağlayacak. Devrenizde kullanacağınız kondansatör sayısı burada önemli. Yapacağınız bobinin tur sayısı önemli. Tur sayısına göre kondansatör yerleştirmek çok önemli. Yani eğer kullanacağınız kondansatörler özellikle yüksek frekanslı kondansatör değilse buraya mutlaka çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada hızlıca devremi yapıp daha sonra anlatımına geçeceğim. Burada kullanacağınız indüktör bobinlerinin, yani şok bobinlerinin aynı boyutta ve aynı tur sayısına ve ayrıca aynı tel çapına sahip olmalı. Evet, indüksiyon cihazımızın yapılışını bitirdik. Şöyle yakından gösterip anlatarak devam ediyorum. Buraya indüksiyon cihazına ekstradan 1000 mikrofarad 50 voltluk bir kondansatör yerleştirdim ve kondansatöre devrenin çalıştığını gösteren bir tane led bağladım. Onun dışında 380 ohmluk dirençlerimizi getirdik. Gate pinlerine bağladık. Burada 380 ohmluk dirençlerimiz gate pinini aslında tetiklemeye yarayacak. Yani tetiklenmenin oluşmasını sağlayacak. Buradaki diyotlar ise bu tetiklenmenin sürekli kesilip tekrardan oluşmasını sağlayacak. Yani tetiklemeyi sürekli bir kes bir bırak işlemini MOSFET'lerimiz kendi aralarında diyotlar sayesinde yapacak. Burada indüktör bobinlerini yerleştirdik devreye. Yani MOSFET'lerimiz şimdi bu hatta eksi hattını yolluyor ya. MOSFET'lerimiz kapandığında indüktör bobinlerinden bu sefer artı hattı dolaşacak. Yani sürekli artı eksi artı eksi, bu yüksek bir hızda olacak. Yani saniyede binlerce defa olacak. Yani Yaklaşık 30-40 kHz belki de daha fazla frekansta olacak. Bunu işlemi yapan diyotlar ve mosfet olacak. Buradaki kondansatör ise bizim frekansın sürekli, yani ne çok aşırı düşmesini ne de çok aşırı yükselmesini sağlayacak. Burada kullanacağınız kondansatörler yüksek frekansa uyumlu kondansatörler olmalı. Ben burada bobinim eğer 12 volta göre ayarlamış olsaydım burada iki tane kondansatör yeterli olacaktı. Ben zaten iki tane kullanacağım. Diğerini birazdan uygulamalı olarak yerleştireceğim. Kondansatör artarsa nasıl bir tepki olduğunu bunu yakından sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi son olarak bobinimi yerleştirip test işlemlerine geçebiliriz. Evet, bobinimi de yerleştirdim. Bobinimi şöyle göstereyim. Bakın, iki katlı 1 milimlik kablodan 24 tur sardım. Bu şekilde bir bobin hazırladım. Bobinin düzgünlüğü ne kadar iyi olursa ısıtma ve verimliliği o kadar iyi olacaktır. Evet, güç kaynağımı da hazırladım. Devremiz burada. Devrede temassız enerjinin aktarılabildiğini gösterebilmek için, yani testimizi yapabilmek için 12 volt 55 wattlık bir lamba kullanacağım. Lambayı böyle çok az sarılı bir bobine sardım. Devrenin güçlü olduğu için çok fazla bobin sarmaya gerek yok. Şöyle lambamı buraya indiriyorum. Eksi hattımızı bağladık. Sırada artı hattımızı da bağlayacağız. Evet, artı hattımızı bağladığımız anda boştayken 381 miliamperlik bir akım çekiliyor. Şöyle hemen lambamı alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın, üzerine indirdiğim anda 1 amperlik bir akım çekti. Ve şöyle kaldırıyorum tekrardan yavaş bir şekilde. Bakın, bobinim temas ettirmeden enerji aktarımını yapabiliyor. Üstüne iyice bir indirdiğimde ise, yani tam temas ettiğimde 3 amperlik bir akım çekiyor. Şimdi lambamı şöyle kenara indirip kondansatörün buradaki görevi hakkında biraz daha konuşacağız. Şöyle lambam yanıyor. Biraz daha görünür açıya alayım. Bu şekilde lambam güzel bir şekilde yanıyor. Şimdi burada şöyle bir kondansatörüm var. Yazıları okunabilecek mi bilmiyorum. 200 volt 474 J'lik bir kondansatör var. Hemen bunu devreye temas ettiriyorum. Bakın. Devreye temas ettirmemle devrenin verimini böyle gösterebilirim. Bakın lambanın parlaklığı nasıl da artıyor. İşte devrenin verimliliği kondansatör sayısıyla arttırılabilir ama mutlaka MOSFET'inizin de çekilen, yani MOSFET'inizden çekilen maksimum akımında yüksek olması gerekiyor. Böyle verim artışı yapabiliyor. Evet, kondansatörümüzü sabitledik. Boştayken 600 miliamperlik bir yük çekiyor. Lambaya indirdiğimde tekrardan aynı yükü çekecektir. Bakın 3 amperlik bir yük çekti. Şimdi sırada yine şöyle bir kondansatör daha ekleyeceğim. Bakalım bu sefer verim artışı olacak mı? Hemen onu da görelim.
Yazıları tam iyi görünmüyor ama 1 mikrofaradlık 275 voltluk bir kondansatör. Bayağı iyi. Yani yüksek frekansa çok aşırı değil de normal bir şekilde uyumlu. Burada lambanın parlaklığına dikkat etmenizi istiyorum. Bakın kondansatörü bağlar bağlamaz ki hem akıma hem de lambanın parlaklığına dikkat edin. Bakın muazzam oranda bir fark oluyor. Yani diyeceğim o ki yalnız şöyle bir şey var. Eğer buradaki kondansatör yüksek frekansa uyumlu olmazsa, devreniz çok aşırı yüksek frekans üretirse buradaki kondansatörü ısıtıp çatlatıp patlatabilir. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. O yüzden bu kondansatörleri şöyle normal ince bir kablo takıp şu şekilde bir test edin. Artış oluyor mu? Artış olunca kondansatörde veya kabloda ısınma oluyor mu? Kabloyu ince kullanın ki ısınma olduğunda hemen fark edebilirsiniz. Mesela ben şöyle bir kondansatör daha yeni koydum. Şunu şöyle göstereyim. Böyle bir kondansatör koydum. 335 J 400 voltluk bir kondansatör koydum. Bakın kondansatör çok aşırı bir fark yapmıyor. Fakat muazzam oranda ısınıyor ve çok yüksek bir akım çekiyor. Yani hani lambada biraz fark oluyor. Fakat gereksiz yere ısınma oluyor kondansatörde. Bu yüzden bunu kullanmamaya karar verdim. Bu tarz kondansatörleri kullandım. Bir sıkıntı olmadı. MOSFET'in türünden olsa gerek. Normalde bunları kullandığımda çatlıyorlardı. Diğer devrelerde, diğer MOSFET'lerde devre aynı da diyotlar ve bir mosfet farklı olunca çatlama yapmadı. Bunu da böyle söylemiş olayım. Diyotlar hızlı diyodu kullanınca bu kondansatörlerde çatlama olmuyor. Sonraki testi suyu ısıtarak devam edeceğiz. Ben burada kavanoz kapağının içine su koydum. Aslında demir bir tabak olsaydı daha iyi olurdu veya farklı bir şey olsaydı daha iyi olurdu ama şu an atölyede <laughs> bulabildiğim tek demir içine su koyabileceğim kap buydu. Bunu kullanacağım. Zaten çok aslında şey yapmaya da gerek yok. Temel amacı sadece ısıtabiliyor mu bunu görmek. Süresi zaten tüm cihazlarda değişir. Yani sizin yapacağınız cihazda koyacağınız kondansatöre göre veya kullanacağınız MOSFET'e göre, çekilen akıma göre, yapacağınız bobine göre bu süre değişebilir. Bu yüzden çok fazla hani büyük kap kullanıp da videonun süresini uzatmaya gerek duymadım. Hemen şöyle gücümü bağlıyorum. Şöyle Şu şekilde şuradan voltajı bir de şeyi görebilelim, yeterdir akımı. Şöyle hemen 12 volta sabitliyorum. Bakın 12 volta ayarladım şurada. Buradaysa suyumuzun sıcaklığını görebiliriz. Suyumuz şu an 18 derecede. Hemen gücü veriyorum. Gücü verdiğim anda 10 amperlik bir yük çekti ve 11.2'ye çıktı ve yavaş yavaş voltajımız yükseliyor. Çünkü suyumuz gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ısınıyor. Zaten kabımız küçük olduğu için çok hızlı ısınacaktır. Videonun çok uzun olmaması adına böyle seçtim. Zaten elimdeki demir, <laughs> tek demir bir şey atölyede buydu. Biraz bekleyeceğiz. Buradaki termometremdense suyun değil de mosfetlerimizin sıcaklığını kontrolünü yapacağız. Şöyle hemen mosfetlerimizin üstüne indiriyorum. Ve üzerinden kaymaması için şöyle bir ağırlık da indireyim. Buradansa mosfetlerimizin sıcaklığını görelim. Ve aynı zamanda süreyi de görmüş olacağız. Şu an mosfetlerimizin sıcaklığı 6.8 derece. Atölyemiz bayağı soğuk. 4.9 derece, yani 5 derecelik bir soğuklukta. Suyumuz 32 dereceye ulaştı. Gördüğünüz gibi daha bir dakika bile geçmeden 20 dereceden 35 dereceye yükseldi. Evet, suyumuz kaynadı. Şöyle termostatımız çok iyi ölçemiyor çünkü suyumuz az olduğu için termostatımızın bir kısmı dışarıda kalıyor. Ama suyumuzun kaynadığını videoda görebiliyorsunuz. Şöyle termostatımı bir kenara kaldırayım. Termostatım 90 dereceye kadar iyi ölçtü fakat ondan sonrasını ölçemedi. Şu an suyumuz bayağı iyi bir şekilde, ay dokunamıyorum. Bayağı iyi bir şekilde kaynadı. Son işlemde voltajı 14'e kadar çıkardım. 14 volta kadar çıkabilir. Bunun yapmamın sebebi aslında böyle bir hata yaptım ben buradaki Şöyle göstereyim. Bobinimi sararken bobinimi 12 volt ve 24 volta göre sardım. Yani bobinimin maksimum normal voltajı 24 volta kadar ayarladım. 12 volta kullandığım için tam iyi bir performans vermiyor. Fakat 12 volta daha düzgün bir performans verebilmesi için bu tel kalınlığı, tur sayısını düşürebilirim veya tel kalınlığını iki tane daha 1 milimlik ekleyerek biraz daha kalın bir tel yaparak bunu sağlayabilirdim. Fakat yine de güzel oldu. Yani buradaki temel amaç devrenin nasıl yapıldığını ve burada gerekli olan bilgileri aktarabilmekti. Bunu yapabildiysem ne mutlu bana. Ve suyu üstüne koyar koymaz zaten yine kaynayacaktır. Böyle göstereyim. Bakın suyu üstüne koyar koymaz kaynama işlemini başlattı. Hatta biraz daha yakından göstereyim. Şöyle göstereyim. Bakın su kaynıyor. Kabımız küçük olduğu için çok fazla görünmüyor telefon ama buharlar kalkıyor. Suyumuz kaynıyor. Devremizin yani mosfetlerimizin şu anki sıcaklığı 30 derecede. Mosfetlerimizde hem küçük bir alüminyum kullandık hem de hiçbir şekilde fan bağlamadık. Buna rağmen hiçbir ısınma olmuyor. Yani devremiz gayet iyi oldu. Buradaki kondansatör sayısını biraz daha arttırarak devrenin daha verimli olabilmesini sağlayabiliriz. Buradaki kondansatörleri düzgün bir şekilde kontrol edip daha sonra arttırma işlemini yaparak daha verimli ve buradaki MOSFET'imizin sayısını da arttırarak bobinimizin tel çapını arttırarak iki kat daha verimli bir indüksiyon ocağı yapılabilir. Ben burada sadece dediğim gibi temel yapılışını ve malzemeleri koyarken neye göre koyarız ve malzemenin buradaki temel görevini anlatmak oldu. Bunu yapabildiysem ne mutlu bana. Merak ettiğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Devreyi sevdiyseniz, devreyi beğendiyseniz bunu da yorumlarda bildirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki projelerde görüşmek üzere.